Samandağ sahili. Akşam suyuna geldik. Bakalım bugün bir şey alabilecek miyiz? Aha! Geldi bir şey. Geliyor. İnşallah levrektir. Levrek midir? Levrek midir? Bir levrek. Güzel. Küçük bir ispendek. Küçük bir ispendek. Onu suya iade edeceğiz. Zarar vermeden suya bırakalım. Haydi bakalım sporcu. Yürü git. Evet. Bir tane ispendek yakaladık. Umarım büyüğü de gelir bugün. Hadi inşallah büyük vardır.
Akşam suyuna gelmiştim. Bugün sadece bir levrek aldım. O da küçük bir ispendekti. Su inanılmaz kirli. Su sümbülleri, Asi'deki sümbüller hep şeye vurmuş. Denize, onlar da kıyıya geldi şimdi. Onun için her atışta bir şey takılıyordu hep şeye. Ot takılıyor hep. Onun için çok keyifli olmadı. Anca bir tane levrek aldım. O kadar.